Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle bronze ve paraguyanse baldi saksı değişimini beraber yapalım istedim. Biliyorum bazı arkadaşlar bekliyor. Ben de şu anda gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Şu boyutlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Artık yer sorunundan dolayı şöyle görüyorsunuz. Yani bir araya dikmişim ama sığmıyorlar zaten gördüğünüz gibi. Ve birçoğunun böyle bonsai gibi olan o gövdelerini arkadaşlar hep kesmeyi düşünüyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda, yani videonun ilerleyen kısımlarında nasıl bir görüntü çıkacak ortaya, neler yapacağım. İnanın ben de yaşayarak göreceğim şu anda. Tabii bu son hali de böyle kalsın istiyorum. Çünkü bu şekilde büyütmekten vazgeçiyorum arkadaşlar. Gerçekten üzülerek vazgeçiyorum. Şunların şu görüntüsüne ulaşması gerçekten 2,5-3 yıllık bir emek arkadaşlar. Bir zaman yani haliyle de. Görüyorsunuz ne kadar güzel bir görüntü aslında. Hani deriz ya, bazı böyle istediklerimiz olsun, beklentilerimiz olsun, başka bahara bıraktık deriz ya. Aynen ben de o şekilde. Bakalım daha güzel bir yer olursa, daha güzel bir konumda olursam böyle bu şekilde yine büyütmek belki kısmet olur arkadaşlar, bilemeyiz. Görüyorsunuz yani yere sığmıyor ve ben şu anda bunu böyle mecburen düzgünce yatırmaya... Aa, bak hemen kırıldı bile arkadaşlar, dokunduğum gibi. Sulamasını yapmıştım. Şimdi dolgunlaştılar ve artık yeni yerlerine geçmeye hazırlanıyorlar arkadaşlar. Evet, şimdi dikim aşamasına ve söküm aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şu aşağı kısımlarından kesmeye başlayacağım. Çünkü burayı biraz azaltmak istiyorum. Söylemiştim geçen videomda da. Şöyle öncelikle arkadaşlar kıydım, Bismillah dedim ve artık başladım. Görüyorsunuz böyle birçok havai kökler de yapmışlar. Şunları şöyle koyalım. Şu anda dokunduğum gibi kırılıyorlar arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir şekilde suya doygunlar. Bakalım şunu da şuradan alacağım. Hem de bana kolaylık olmuş olacak. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın havai kökler de var hep. Şöyle kestikçe koyalım. Kıyamıyorum da gerçekten ama artık geçti yani. Yine kırdık. Hep kırılıyor yapraklar. Böyle saksı değişimlerinde birçok yaprak çıkıyor arkadaşlar. Bakın yine kırdık yani. Sağlık olsun. Bu da ikili.
Şöyle alalım bunları. Şimdi aslında en zor olan kısma geliyoruz arkadaşlar. Şunu da keseyim. Bunu da alayım buradan. Artık budadık yani çoğunu. Şöyle hemencecik. Bazı bölümlerde arkadaşlar hızlandırarak devam edeceğim. Çünkü video bu şekilde çok çok uzun olur. Evet arkadaşlar, zar zor bunu artık yerinden söktüm. Düşünün, bu bir gövdeden büyümüş olan bir bronze. Sadece bir gövdeydi arkadaşlar. Daha önceden böyle bir sene önce bu saksıyı değiştirdim ben. Şöyle görüyorsunuz, bir gövdeden bu kadar ve kestiklerim de yani cabası diyebilirim. Şuraya bakar mısınız? Şöyle köklerinden tutuyorum ve gövdeden büyüye büyüye ne kadar güzel bir geniş alan. Yani geniş geniş büyümüş arkadaşlar. Artık bunu tabii ki yine ayıracağım dikim esnasında. Şimdilik şöyle bir koymayı <laughs> hedefliyorum. Kırmadan. Çünkü bayağı bir büyümüşler arkadaşlar. Maşallah diyorum. Şöyle çok yapraklar kırdım. Burasını aldık artık. Bu açtık. Bunlar kalsın. Daha sonra buralarda arkadaşlar tabii ki değişimler olacak. Şunları da hep yerinden oynadı mecburen. Şunu şimdilik kenara koyalım. Ve buna geçelim artık. Çok zor oldu ya. Çok büyümüşler. Gerçekten. Yani yer olsa daha geniş, daha büyük bir saksıya geçiririm arkadaşlar. Şimdi bunları da budayacağım. Öncelikle şu baldilerden. Çok gerçekten yorucu oldu benim için. Evet, şurada görmüş olduğunuz baldilerin birçoğu arkadaşlar havai kökler yaptı. Ve ben de onları tabii ki hemen bir sürü de yavruladı zaten. Şuralarından arkadaşlar kesiyorum. Bakın hep havai kökleri var zaten. Bunların hepsi tarçına bulayacağım. Ondan sonra da bakalım dikeriz. Artık kendilerinden bağımsız olsunlar.
Tek başlarına büyüsünler yani. Bayağı da odun odun olmuş arkadaşlar gövdesi. Şurayı da keselim. Hatta şunu şöyle keseceğim arkadaşlar. Vallahi. Şu kökler zaten gördüğünüz gibi. Hemen şunları da keseyim. Evet. Bir sürü balde oldu elimizde. Şimdi daha başka şu baldeden yine keseceğim. Şöyle havai kökler yaptığı kısmı kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da böyle bir gövdeden büyüttüğüm. Aslında bunu ben yapraktan büyüttüm. Ayırt etmek için sadece bunların arasına koymuştum bir tane bronze. Ve bu da aslında ne kadar süre oldu bilmiyorum ama bir yapraktan böyle büyüttüğüm ve gövdesinden yavrulayarak büyüyen bir bronze arkadaşlar. Tabii bunu da budayacağım yani. Şuralarda böyle yavrular var, onları da alalım. Evet arkadaşlar, artık saksılarından çıkardım zar zor, inanın o kadar çok zorlandım ki artık. Saksıyı kökler böyle sarmış durumdaydı arkadaşlar. Bunu da böyle artık koparacağım. Açıyorum mecburen yani, yapacak bir şey yok. Şu eski toprağımın olduğu yere. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Kesmiş olduğumu görüyorsunuz bakın. Bir gövde, bir gövdeden kaç tane böyle dal atmış ve buralarından da kestim yani. Bunları da hemen şöyle bir ayıklayayım. Neyi nasıl sığdıracağım bilmiyorum. Hedefim sadece şu uzun saksıya hepsini birleştirmekte. Bakalım nasıl olacak yani. Şunları hep ayırdım artık. Tek başlarına büyüsünler.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz saksı değişimi yaparken ben bütün bu eski köklerinden arındırıyorum. Hepsine buduyorum. Sizler de böyle yapın. Yeni başlayan arkadaşlarımız da var aramızda biliyorum. Böyle o köklerinden artık arındırın. Köksüz kalmasından korkmayın hiçbir zaman. Bunları tazelemiş, gençleştirmiş olacağız bu yöntemle. Bakın bu gövdelerini böyle hepsi uzamış arkadaşlar. Bu da gövdesindeki yavruyla beraber büyümüş. Buna da kıyamıyorum şimdi. Bak bu bir tane kalsın. Ne yapacağım bilmiyorum. Sığmazsa keseriz ama bir belki ilerleyen zamanlarda keserim arkadaşlar ama bazılarına kıymayacağım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Böyle dursun. Kırılacaklar yani. O kadar çok böyle kökler yapmışlar ki. Toprağı iyice sarmışlar arkadaşlar. Yani video çok uzun olacak. Ben de acele etmeye çalışıyorum ama dediğim gibi bölüm bölüm hızlandırmalar yaptım arkadaşlar. Şuna bir bakalım. Bu da çok güzel. Kırdık mı yine? Şuna bakar mısınız? 3 tane yavru arkadaşlar. Bir gövdede böyle büyümüşler. Bunu keseriz ama. Şimdilik önce şöyle bir köklerini budayalım. Her zaman buralarını gördüğünüz gibi. Hiç korkmuyorum arkadaşlar. Kök yapmaz mı diye düşünmeyin. Zaten sonbahar dönemindeyiz. Hızlıca kökleneceklerdir. Şu anda bu işlemi yaparak ben aslında sukulentimizi arkadaşlar gençleştirdim. Şöyle görüyorsunuz kocaman. Artık nereyi bulursam oraya koymaya çalışıyorum. O kadar dolular ki ne yapacağım bilmiyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir, yorucu bir saksı sökümünden sonra artık dikime başlayabiliriz. Şöyle aslında bakayım nasıl gelişi güzel aslında koymaya çalışacağım. Şunlar böyle biliyorsunuz aslında bazılarını tamamen kesmedim ama şöyle yatıracağım arkadaşlar toprağın üzerine kısmında böyle. Tabi aralarını hep dolduracağım o türlerle. Şöyle dursunlar.
Bir de şurada kocaman var aslında. Buna hiç kıyamadım da. Şöyle bir alışsın. Ondan sonra da keserim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle kök kısmını bazılarını budamalar yaptım ya. O yüzden tarçın ekliyorum. Dur aslında önce şu büyüğü koyalım. Bu bayağı köklü görüyorsunuz. Böyle dallansın yine. Yine de işte elim gitmiyor tamamen hepsine. Kıyamıyorum. Bu görüntüleri olsun diye ne bekledim ben. Yani biliyorum kendimi. Şöyle şunları şöyle yatırayım arkadaşlar. Toprakla üzerlerini kapatalım. Saksı zaten sulandığında toprakla çökecek. Tamamen. Şöyle görüyorsunuz. Ay çok tatlı oluyorlar aslında. Hemen şunu da şöyle araya. Böyle bitişik bitişik arkadaşlar. Büyüsünler. Şimdi daha büyüklerden. Tabi aralarına yine ben bronzeler ekleyeyim. Mesela bakın arkadaşlar. Bunu da böyle ekleyeyim. Çünkü bunu ben yine böyle gövdeli bıraktım. Şöyle güzelce köklerini, gövdesini toprağa sabitliyorum. Çok güzel bir görüntü olacak. Böyle kendilerine gelsinler. Biraz daha bronze ekleyeyim. Seçal gibi oldu arkadaşlar. Her yerde battı gerçekten. Şunu da ne yapalım? Böyle. Bunu da buraya böyle ekleyelim. Böyle bronzeler bütünleşsin orada. Çok güzel oldu. Şimdi yine bunu alalım. Bakın arkadaşlar, bu da çok güzel. Kocaman bir gövde ve yavrulamış. Bunları da hep köklerinden ayıkladım. İşte gıcırdadı. Şunu da şöyle koyacağım. Bu da burada büyüsün. En azından bir saksıda toparlayayım bunları. Balkon demirine asacağım arkadaşlar. Önce şu büyük yer kaplayanları doldurayım ki. Şu da var. Bak bakalım. Bunu da böyle bunun üzerine koyalım arkadaşlar. Böyle diyorum ya hani kendileri haliyle bir durumda büyüdüler yani hani. Kendileri böyle doğal hallerinde büyüdükleri için haliyle bir şekil alıyorlar arkadaşlar. Kimisi güneşe ulaşmak için, kimisi işte boy uzatıyor, susuz kalıyor, güneşsiz kaldığı için. Ve farklı farklı böyle formlarda büyüyorlar. Ve ben de bunları böyle bir araya getirerek bakalım nasıl bir görüntü çıkacak. Gerçekten ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Şunu da hemen şöyle mi alsam? Bunu da böyle alayım. Daha baldiler de gelecek buraya. Bunu da şöyle yapalım. Hem sık sık büyüsünler yani. Şöyle. Biraz daha bronzelerden ekleyeyim. Şöyle köklü olanlardan.
Burada ne varmış? Buradaki büyük. Evet arkadaşlar, sonunda dikimi bitirdim. Böyle her aşamasında dikiminin gösteremedim, videoyu alamadım, kusura bakmayın ama gerçekten hem sizler sıkılmayın diye düşünerek yaptığım bir durum aslında. Ve hepsini bu şekilde böyle diktim arkadaşlar. Görüyorsunuz nasıl duruyor. Sizler de beğenmişsinizdir umarım. Paraguyanselere kıyamadım. Hani baktım oluyorlar bu şekilde. Hadi dedim durun biraz daha. En azından böyle gözüm gönlüm böyle bir hoş görsün istedim. Şöyle görünüyorlar arkadaşlar. Tabii hepsi sığmadı ama şuraya böyle bir çubukla arkadaşlar bunu da sabitleyeceğim. Bu şekilde görüyorsunuz. Ekleyebildiklerimi ekledim arkadaşlar. Şöyle görünüyorlar. Sizler de şu görüntüsünü görün istiyorum. Etrafta biraz battı. Arka plan çok kötü yani. Ama şu güzellikler böyle güzel güzel büyüsünler umarım. Şurada da arkadaşlar böyle sığmayanlar var. Tabii saksı değişimleri yapmaya başladığım için bunları da bir yer bulurum illaki. Ama bazı böyle birkaç tane daha böyle satış yapacağım zaten. Onlara da eklemeler yapacağım için sorun değil. Şöyle görüyorsunuz. Güzel oldu mu arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bakar mısınız? Ne kadar güzel duruyor. Bu arada bunu şimdi ne yapacağım? Güneş görmeyen, direkt güneş almayan bir yerde tutacağım. Malum evet Eylül ayındayız ama yakabilir de güneş. Geçen sene başıma geldi arkadaşlar. Köklerini temizlediğim için haliyle güneşten koruyacağım arkadaşlar. Sizlerin sabah güneş alan bir yeriniz varsa oraya da koyabilirsiniz. Dolaylı güneş almasında fayda var yani aslında. Biraz böyle tutunması için, yeni toprağına adapte olabilmesi için. Ondan sonra da bir hafta geçtikten sonra ilk sulamasını yaparım artık. Şöyle güzel güzel bakalım nasıl olacak. Yine budayacağım dedim ama bakar mısınız, elim gitmemiş gibi yine de bırakmışım yani, elim gitmiyor, ne yapayım. <laughs> Bu şekilde olsunlar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.